Evet, ablam midye baklavasını yapıyor şu anda. Kıstım bu şerbetin altına abla çünkü kaynamaya başladı. Düdüklüye biraz patateslere su ekliyorum. Düdüklüyü vuruyorum ocağa şimdi. Bismillahirrahmanirrahim. Nerede çakmağımız? Gene alıyorum çakmağımı. Büyük gözü açıyorum abla. Şerbet kaynıyor. Kısırlık bulgurumuz için ablam su koymuştu. Ben yanlışlıkla içine patates attım onu. Sen kat kat mı atacaksın abla onları?
Tamam. Açacağım. Yok böyle bu kadar.
Ya anlamadım. Dur bakayım bir saniye.
Böyle yaptım. Kat kat açtım. Şunlar fazla olmuş. Şöyle koyayım.
Tamam, kalsın orada. Şimdi hepsini tek seferde mi açacaksın?
Hepsini tek seferde açacağım.
Oo maşallah. Evet, gördüğünüz gibi ablam hızlıca baklavasını yapıyor. Ben fırını açayım bir yandan ısınsın.
Böyle kat kat açılan baklava sana neyi hatırlatıyor Kadir?
Tabii ki de Gaziantep hatırlatıyor. Niye hatırlatacak?
Ama ne güzel bir haftaydı değil mi Kadir?
Hem de ne yedik? Ne yedik de ne yedik. Ablam bunu fanlıda alt üst açıyorum.
Fansız, evet aç.
Tamam. Güzelce fırınımız ısınsın. Bak mutfakta koordinasyon çok önemli. Her şeye hakim olmamız lazım.
Tamam.
Of of, bak bak bak. Yalnız hamur o kadar güzel tutmuş ki nasıl hemen açıldı değil mi abla?
Ustasından hamur olur.
Oh. Şöyle hamuru bir uçur, sen yaparsın. Şunları kenara alayım.
Bu uçmaz.
Bu uçmaz mı?
Uçmayan hamur bu. Nereye uçuyor?
Ama bak bütün bir halde gayet güzel açıldı bak. Nişasta, bu ne nişastası? Buğday değil mi?
Buğday.
Buğday nişastasıyla açıyorsun.
Evet.
Ha ben sana ceviz dövecektim, dur kaldım öyle.
Ceviz döverim.
Senin havanın nerede abla?
Havan mı var? Ben poşette döverim öyle her şeyi.
Poşette.
Havanda.
Buzdolabı poşeti verin bana. Asker gönderdim bana. Kızın adı Havana. Ne yapabilirim? Ben evde hep havanla yapıyorum.
Ya şeyde orada çekmecenin üzerine koydu. Çekmece buradan gidince
Bak şunların güzelliğine bakar, bak şekillerine bak, şekillerine. Şerbet bu arada kaynıyor bir yandan. Ha.
kaç dakikadır onu zaten şey alacağız.
Şu su da kaynıyor. Şerbet kaynıyor zaten şu anda, altını kıstım.
Evet kaynasın. Şey kaynamadı mı? Su. Suyu Aa, onu.
Bu daha kaynamadı. Altını büyük açtım. Bekliyor ama az kaldı. Bir geliyor. Bir şey diyeceğim. Midyenin şekli böyle mi oluyordu?
Midyenin şekli böyle oluyor.
Sanki Antep'te biraz daha farklı yapmıştı değil mi Sema?
Ceviz arasına. Ceviz arasına koyuyorsun.
O farklı bir tarifti Kadir. Gülcihan Hanım hamuru üst üste koyup açtığı için şimdi pişince midye tatlıları çiçek gibi açılacak.
He, dışından kabaracak. Tamam, okey okey.
Bol tereyağlı, şerbeti güzel, bol kaymaklı ve bir de güzel ince açabilirse tadına doyum olmaz herhalde.
Abla ben içli köftenin içi için soğan soyayım bir yandan.
Soy.
Soğanları sayıyorum bir yandan içli köftemizin içi için.
Hemen hızlıca. Bismillahirrahmanirrahim. Evet bakalım midye baklavamız kaç dakikada bitecek? Ondan sonra hemen bulgurumuzu ıslayacağız. Ve daha sonrasında içli köftenin harcı kavrulacak. Ve bugün meşakkatli bir menü bizi mutfakta bekliyor. Evreşe yolları dar. Yatma yeşil çimene uyur uyanamazsın. Yarın benim sevdama niçin inanamazsın.
Bu oldu böylece.
Yol verin dumanlı dağlar, dağlar.
Şimdi fırına atıyorum.
Söyle canım ayrılık mı var?
Tamam var.
At yolla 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 yolla. Evet ablamın baklavası fırına girdi.
Tamam, bu bitti.
O artan hamurları da koy abla bunun içine hemen.
Cam, evet.
Şimdi şu katmerin malzemesini bir sayalım mı ekrandaki yarışmacılarımız? Ekrandaki seyircilerimize. Kağıt kimdi arkadaşlar?
Ben de Kadir.
Say o zaman katmerin malzemelerini.
1 kilo un, tuz, su, 2 kaşık tereyağı ve 1 çay bardağı sıvı yağ.
Maya falan yok mu bunun içinde abla?
Hiç maya yok.
Maya yok, okey.
Börekte maya olmaz.
Dünkü o zaman börek değildi diyorsun.
Değildi. O zaman da söyledim ama inandıramadım.
Şimdi ablam katmerin hamuruna geçti. Ben ıspanakları bakın. Ay bismillah. Bak ıspanakları ince ince doğradım. 2-3 kere de suda yudum yudum yıkadım, sıktım çamaşır gibi. Kumunu mumunu aldım. Şimdi ablam dedi ki onu dedi tuzundan yoğuracağız. Daha önce Göleser abla yapmıştı bunu hatırlarsanız. Tuzundan yoğurup ıspanağı hırş etmişti. Aynısını yapacağız bugün de. Şimdi ne yapıyoruz abla?
Onu tuz atacağız azıcık, yoğuracağız. Soğanı da içine doğrayacağız. Peynir rendeleyeceğiz ona.
Şimdi ıspanakları leğene alıyorum. Bunu yapmamızdaki amaç ne? Niye pişirmiyoruz mesela?
Öyle oluyor. Kavrulmadan. Ben kavrulmuş sevmiyorum ve bunun tarifi de böyle.
Ben ıspanaklı böreği genelde peynirle beraber karışık daha çıtır çıtır olanını seviyorum. Elinde açıp yumuşak bir börek mi getirecek, çıtır çıtır bir börek getirecek herhangi bir fikrim bulunmuyor.
Maşallah.
Erzincan'da böyle yaparlar katmeri.
Can Erzincan, can Erzincan, can cana kurbana. Bugün bak Erzincan'ı bir yaşayalım Erzincan'ı.
Daha 3 tane var.
Erzincan'da kemaktan tello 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 can. Yar gelir oynamaktan tello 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 can.
Dur, bunun şey geçti ya, dur.
Soğanı, ıspanağı, peyniri.
Ona biraz da ben baharat atacağım.
Tamam ben şöyle karıştırayım abla.
Azıcık. Tamam.
Becerikliyim ama değil mi ben de?
Çok.
Elimden iş geliyor yani.
Vallahi eline gelmeyen gelmiyor.
Her iş yakışıyor.
Uçan kuş kurtulur ancak elinden.
Allah razı olsun.
Yalnız bugün sizi izlerken resmen karnım acıktı Kadir. Aynen devam.
Tamam, ben de kerevizleri hemen soyuyorum, limonluyorum, rendeleyeceğim bunları. Mutfakta tüm hızıyla her şey ilerliyor. İçli köftemiz yapılacak.
İçli köfteyi göstereceğim onlara nasıl yapılacak.
Katmer tamam, ıspanaklı börek açılacak birazdan. Başka ne vardı? Kereviz salatamız var. İyi, bayağı yaraladık, ses etme.
Tatlımız.
Gülcihan abla.
Efendim.
Normalde sessiz duruyorsun ama elin hızlı.
Hızlı mıyım gerçekten mi?
Hızlı, elin hızlı, güzel.
Allah razı olsun.
Mutfakta da pratiksin yani, bak işini...
Mutfakta aslında daha çok pratiğim de bunların dinlenerek olsa çok güzel olacak da evet ama
Tabi orası da öyle ama ne yapacaksın işte, 2 saatimiz var. Ha, şu limonlara hemen şunları sürtüyorum.
tamam o da şey için, börek için.
Niçin hakikaten?